TERCEMESİ 51. Enes bin Malik, radiyallahu an'a, den Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, in şöyle buyurduğu mervidir. Bâtıl ve haksız yolda iken mücadeleyibırakana cennetin kenarlarında, hak yolda iken cidal ve çekişmeleri terk edene cennetin ortasında ve huyunu güzelleştirene cennetin en âlâ mevkiinde köşk yapılır. N.O.T., Tirmizi hadisi tahriç etmiş ve hasen olduğunu söylemiştir. İZAHİ SİNDİ bu hadisin şerhinde der ki, J, J, L, J, J küçüktür düzeltme işareti AX3, I, J, J, J cümlesi muhtelif manalara. Bab, 7 M, U, K, A, D, D, I, M, E. 7 9. Muhtemeldir. T, I, R, M, I, Z, I, nin şerhindeki I, B, I, N, I, A, R, A, B, I, N, I, N sözünden anlaşıldığına göre burada, kezipten maksat cidal ve çekiştirmedir. Yukarıdaki terceme ona göre yapıldı. Kitab meşarihlerinden İ B N I E E C E B ise, kezip kelimesini yalancılık manasına almıştır. Bu durumda cümlenin manası şu olur, batıl yolda yani bir maslahat olmaksızın yalancılığı terk edene. Çünkü Buhari ve Müslim, in ittifakla rivayet et. Tikleri, J, U, A, J, Y düzeltme işareti C, J, L, X, S, C, J, F, insanların V, Bu düzeltme işareti G, F, I yıldız yıldız. Arasmı bulmaya çalışan kişi, maslahat icabı söylediği yalan sözlerden dolayı, yalancı sayılmaz, hadis-i şerifinden de anlaşıldığı veçiyle maslahat için yalan söylenebilir. Sindi daha sonra E B U D A V U D, Un E B U Ü M A M E, den Titrfuan rivayet ettiği Ş, Ü hadisi nakleder. W, J, J 1 3 düzeltme işareti J küçüktür I J düzeltme işareti. L J J C C, I büyüktür küçüktür Ü L. I J J düzeltme işareti, düzeltme işareti. Eşittir, haklı bile olsa cidali terk edene cennetin kenarlarında, mizahçı dahi olsa kezibi, eşittir yalanı veya cidali, bırakana cennetin ortasında ve ahlakını güzelleştirene cennetin en yüksek yerinde bir evin verilmesi için ben kefilim. Sindi bundan sonra der ki, bu hadis-i şerif de dikkate alınırsa yukarıdaki hadiste geçen, batıl kelimesinin mizah anlamına yorumlanması gerekir. Ancak bir hadiste cennetin kenarlarında köşk verileceği bildirilene diğer hadise göre cennetin ortasında köşk verilir. Bu değişiklik bazı reyvilerin cümle yerini tebdil etmesinden ileri gelmiş olabilir. H.Z. Ayşe, R. A. Nin hal tercemesi. Peygamber, S. A. 5. İn muhterem zevcelerinden olan Ayşe, R.
A. H.Z. Ebu Bekri Sıddık'ın kızı olup annesi Ümmü Rüman binti Amir'idir. Birçok şer'i hüküm kendisinden alınmıştır. Resulullah, S. A. 5. İn irtihalinden sonra, sahabilerin bir müşkülü olduğu zaman ona müracaat ederek meselelerini hallederler çünkü şer'i hükümlerin en çok konulduğu Medine devrinde kendisi Resulullah, S. A. 5. İn yandan hiç ayrılmadığı için herkesten daha çok dini hükümleri bilirdi. P. Devamı 80.ci sayfede. S Ü N E N I I I M A S W T, A. 8, E ve Kıyas, I N 1 kısmın, Dan K A Ç I N M A N I N beyan babı. Burada kaçınılması istenen reyden maksat kitap, sünnet ve icma'a dayanmayan şahsi arzudur.